Efendim, Allahu lezî yuhyi ve yumit. O Allah ki dirilten öldürendir. Ve hayyul lâ yemût. O Allah ki kendi diridir, hiç ölmeyendir. İğfir li ummi Fatımete binti Esed. Ya Rabbi, Fatıma bin Esed kızı Fatıma annemi affet. Ve lekkinhâ hücceteha. Kabirde münker nekirin sualine vereceği cevapları ona öğret. Telkin et. Çünkü insan ne kadar bilse de o dehşet anında unutabiliyor. Ve vessi aleyhâ mudhaleha. Onun kabrini geniş et. Çünkü bir metre, iki metre mezardır. Ama manevi tarafı bunun ne oluyor? Medde basari, gözü gördüğü yere kadar geniş oluyor, değil mi? Allah bize de nasip etsin. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyor. Bu nasıl bir şeydir? Peki bu duaları kimin hürmetine kabul et diyor? Bir hakkı nebiyyike. Senin peygamberin kendisini kastediyor. Benim hürmetime diyor. Bak bunlar Efendimiz bir hakkı nebiyyike tabirini kullandığı hadisler var. Benim hürmetime vel enbiyâillezîne min kabli, benden önce geçen peygamberler hürmetine diyor. Bu hadis var. Ya kaynak Taberani kaynağı, bu hurafe bir şey değil ki.